İşte World 10'da bizim Türkçe konuşmamızı engelleyemezler. Ahanda kanıtı. Bak, Tribalwars yönetimi. Bu da sana gösteriyor. Ben de bizi böyle öyle yok dağıtarak klanımızı, yok Türkçe konuşmamızı engelleyemezsin. Bak seyret. Bak görüyor musun? Bak, linke bakalım. Evet, tribalwars.net. Al geri, al geri ve bak. Ve ne yapıyoruz? Şimdi slime. Görüyorsunuz. İnternet yavaş. Yoksa böyle hızlı girerdim de internet yavaş var. Ve bak Tribal Forum. Ve işte <laughs> ve çeviri. Çeviri bölümümüz var. Ha ha ha, geyik ötesi. Ha, al Türkçe. Bak bak, fake yaptık, bak fake'e bak, fake'e. Bak bak, bu da fake. Bak bu da, görüyor musun, fake de yaptık, bak İngilizce de konuşuyoruz. Ya Tribalwars yönetimi ya ben sana ne dedim? Ne dedik biz? Biz bunu yapacağız arkadaş. Bize bunu yaptırtmayın lan.